Haberin bile olmadan.
Ise nimettir, vermezse hikmettir, değil mi?
Öyledir. Evet. Şimdi devam ediyorum. Diğer bir kısmı hakiki tevhidi ve tam huzuru bulmak için la mevcude illahu diyerek kainatı hayale sarar, ademe atar. Sonra huzuru tam bulur. Halbuki sen bu üç meşrepten hariç bir cadde-i kübrayı Kur'an'dan gösteriyorsun. Onun şiarı olarak Ustad bu ikisinin dışında bir yol gidiyor. Onu işleyeceğiz güya. La maksude illahu, la mabude illahu diyorsun. Yani maksut ancak odur. İbadet de yalnız ona yapılır. Şimdi başka bir yol yapıyor. Mevcudatı kabul ediyor. Bak, mevcudatı kabul ediyor. Allah'ı kabul ediyor. Yani mevcudat inkar etmiyor. Hayale sokmuyor. Onlar iki yaptı. Bir inkar ettiler. Ötekisi hayale şey yaptı. Mesela la meşhude illa gördüğümüz yoktu. Ötekisi inkar etti. Ustad da diyor ki hayır, mevcudat vardır. Allah da vardır. Ayrı bir şeyler değillerdir. Bir hakikatin dışa vuruşlarıdır. Buz gibi su da vardır yani. Buz dedik diye su yok mu yani, inkar mı ettik? Su kabul ettin. H2O da vardır. Enerji de vardır. Esir de vardır. Maddi hayat, aynı hayat. Akıl cevheri, ruh cevheri, Nur-u Muhammedi Esma. Hepsi var yani. Bak vücudu ayrıdır ama aynı yerdedir. Odun gibi yani. Nur ve duman vesaire gibi kullandığımız gibi. Şimdi ustad mevcut diyor. La mevcude illahun. Muhakkak şu mevcut ona işaret ediyor. Masa yani ona yönlendiriyor. Yani mevcut onu tanımlıyor, onu işaret ediyor, onu tefsir ediyor. Maksat o yani. Ama Allah vacibül vücuttur. Biz mümkiniz. Mümkün. Peki mümkünatı kullanacağız. Onun için olması lazım. La mabude illahu. Ondan başka ibadet edilecek bir şey de yok. Bu caddenin tevhide dair bir burhanını ve bir muhtasar yolunu icmalen göster. El cevap, bütün sözler ve bütün mektuplar, bütün sözler ve bütün mektuplar o caddeyi gösterir. Şimdilik istediğiniz gibi azim bir hüccetine ve geniş ve uzun bir burhanına muhtasaran işaret ederiz şöyle ki.
Alemde her bir şey bütün eşyayı kendi halikine verir. Şimdi izah ediyor. Gözüken vardır. Maksat odur, onu tanımlar, onu izah eder, tefsir gibi. Bir alim ayeti tefsir eder ya, bu çiçekte Allah'ı tefsir ediyor. Musavvirdir diyor Allah. Allah mulevindir diyor. Tamam, zahiri bu yani. Haydır diyor, ölüden çıktığı için vesaire.
Abi aşağı indirebilir misin?
Ha, özür dilerim. Sen demek ki tabelayı takip ediyorsun. En güzeli de o. Alemde her bir şey bütün eşyayı kendi halikine verir. Ve dünyada her bir eser bütün asarı kendi müessirinin eseri olduğunu gösterir. Yoksa neyi neyle izah edeceksiniz der. Şuna ait bir cümle söyleyeyim. İnsanı ve insanın yaşadığı alemi içindekilerle kıyaslayarak ne kaynağını ne de gittiği, yöneldiği alemi izah edemeyiz. Mesela insan bu alemde bulunmuştur. Çevresini sarmış dünya. Deniz, dağlar, dereler vesaire. Şu bu. Şimdi insan en çok kendisini merak etmiş. Kendisinin gelişini, geldiği yönü ve gittiği yönü ne ile anlayacak? Bulunduğu alemi sorgulayarak, çiçekle, çiçeğe bakarak ben neyim bilemez. Ben çiçek değilim, doğru, çiçeğe baktı değilim. Ama neyim? Bununla bilemedim. Ben neyim? Bu değilim, doğru. Ama ben ne neyim? Nereden geldim? Gelenlerle bilemeyiz. Nereye gidiyorum? Bilemeyiz yani. İnsan nereden geldiğini ve nereye gittiğini ve ne olduğunu bulunduğu alemle izah edilemez. Hem insanda gözüken farklı farklı davranışların ve anlayışların sebebi ölçü aldıkları mihengi noktalardan haber veriyor. <clears throat> İnsanlar niçin farklı düşünüyor? Niçin farklı hissediyor? Niçin insanlar herkes farklıdır? Sebebi ölçü aldıkları mihengi noktadan kaynaklanıyor farklılık. Farklı ölçüler var insanlar hükmeden. Bazı insanlar ahlaken kemalda iken bazıları ise tersini sergiliyor. Bunun sebebi tutundukları, ölçü aldıkları kaynaktan kaynaklanıyor. O zaman buradan da yola çıkarak lahuti alemleriyle alakalı olanların, yani maneviyatla alakalı insanların manevi hallerinin sebebi tutundukları o hakikattan kaynaklanıyor. Niçin sen farklısın? Çünkü tutunduğun şey farklı. Mesela komşun niye senden farklı?
Tutunduğu şey, ölçü aldığı, kendisini ona göre yorumladığı, terbiye mürebbisi farklı olduğu için. İnsan kendinin kim olduğunu, nerede, niçin olduğunu cevabını biliyorsa, dünyada yapacağı işler de o nispette değişir. Bir daha söylüyorum. Niçin langur lungur yaşıyor bir insan? Sebebi, bir daha okuyorum. İnsan kendinin kim olduğunu, nerede, niçin olduğunu cevabını biliyorsa, dünyada yapacağı işler de o nispette değişir. Onun için insanların farklı yaşantıları kim olduğunu, niçin burada olduğunu, ne işlev yaptığını, nereye gideceğinin sorusuna ve aldığı cevaba göre yaşar. Yaşadığı da böyle bir soru kendisine sormuş mu veya cevabını bulmuş mu bize gösterir. A eşittir B ise B eşittir A'dır. Hani insanın işidir aynası lafa bakılmaz var ya o. Yaptığımız işin, ideallerimizin kökeni, kaynağı hep bu bilincin, şuurun var olup olmamasıyla mümkün olacaktır. Bilim elmayı inceler, tümör bu kanser hücresini inceler ama insanın niçin acı çekiyor bunu çözemez, izah edemez. Hem insan niçin burada yani dünyada izah edemez elma ile armutla. Ama insanın en büyük sorunlarından biri de budur. Ben niye buradayım diye. Yani böbreği ilacını çözerek, armut nedir, ne işe yararak insanın burada bulunuşunu çözemezsiniz, çözülemez. Biz bu evrende, kainatta, dünyada dahil nerede olduğumuzu nereye göre bilebiliriz ki biliyoruz. Yani biz bu kainatta, evrende sağı yok, solu yok. Bu kainatta ve dünya dahil nerede olduğumuzu nereye göre bilebiliriz ki bilmiyoruz. Niye buradayız ve biz kimiz? Nereye gidiyoruz? Kim bunları cevaplayabilir? Bilim adamlarının buldukları evrendeki muhteşem ve olağanüstü hassas bir dengenin varlığı bulmuş. Hassas bir dengenin var olduğunu söylemiş. Bilim sistemden, sistemin işlevinden bahsediyor. İnsanın ciddi cevap aradığı sorularına cevap vermiyor. Sistemden bahsediyor. Hayretimizi ve dehşetimizi artırıyor. Ama insanın niçin acı çektiğini, niçin burada bulunduğunu, nereden nereye gittiğini, vazifesi nedir diye bunu sorgulamıyor. Yalnız alemin muhteşemliğini, mükemmelliğinden bahsediyor. Gene cevap veremiyor.
Doğadan, varlıktan, son cümlem, doğadan, varlıktan aldığımız ilimle yine varlığı araştırdığımız için varlığın dışına bu ilim bizi taşıyor. Yani Kur'an gelmiş, bizi kainatı okutturarak bu ilimle kainatı okuyup kainatın dışına çıkıyoruz. Yani şöyle. Bunu araştırıyoruz. Bu neyin nesidir? Niye yeşildir? Ne işe yarar? Nasıl lezzetlenir? Bu bizi bunun içine sokar. Dışına atmaz. Buradayız ve hapisiz. Kur'an geliyor. Diyor ki bu tamam ama bunu niçin yaptığımı, gayem neydi? Bunun burada neler gözüktüğünü, sende nelerin uyandırdığını şöyle bak dersen buradan bunun arkasına taşınıyorsun.
Kainatın dışı diyebilir miyiz abi?
Tabii kainatın dışı, lahuta, ahirete.
Ahirete.
Bunun dışına taşınıyorsun ahirete. Yani bu nedir diye sorulduğu zaman bunun içindesin. Bu nedir? Çiçektir, ne işe yarar şu. Ama bu niçin var? Bana ne özelliği, ne katkısı var? Yani bu faydasının dışında bunu yapan niçin yapmış? Bunun sanatkarı kim ve niçin yapmış? Sorusunu sorarsan bunun arkasına geçiyorsun. Varlığın arkasına taşınıyorsun. Bizim ilmimiz varlığa dayalı. Bizim bilgimiz eşyayı araştırdık, eşyaya dayalı. Varlığa kaynak olacak ilim değildir bizim ilmimiz. Varlığın arkasına geçip varlığa kuş bakışı baktıracak ilim değildir. Varlığın içine sokan ilimimiz var. Onun da dibi de yoktur. Gittik atoma, şeye, eşyaya, indik hücreye, terak ettik, atoma indik, kuantuma gittik, kuarklara gittik, nötronlara gittik, enerji boyutuna gittik. Daha enerji boyutundayız. Daha bunun esir boyutu var. Daha his ve şuur boyutu var. Akıl boyutu var. Ruh ve cevher boyutu var. Nur-u Muhammedi boyutu var. Esma boyutu var. Giydirilen elbiselere bakın. Aynı yerdeyiz. Yani elbise su gibi göstermiştir. Şimdi devam ediyorum sevgili kardeşim. Risale-i Nur böyle bir yaklaşım yapıyor. Yani bu esmanın süreçlerini anlatıyor, inkılaplarını anlatıyor. Yani biraz önce anlattım bu yaprak, hücre, dokulardan, hücrelerden, şuradan buradan. İşte diyor ki esmanın meratipleri bunlar vardır, hayal değildir ve esmanın tezahürleri hayal olamaz. Çünkü eğer, iyi dinleyin burayı, bir toparlanın. Eğer mevcudat hayalsa, hayal diyen de hayaldir.
Kimin hayali sorusu geliyor o zaman.
Evet, bir daha söylüyorum.
Kimin?
Mevcudat hayalsa sen de mevcutsan sen de hayalsın. O zaman kim kim hayal diyor? Mevcudat hayal diyor diyen kendisi de hayaldir. O zaman hayal olandan hakikatte dinlenmez, koyarız kenara. Mevcudata hayal diyen de mevcut olduğundan o da hayaldir. Mevcut yoksa sen de yoksun o zaman. Çünkü sen de mevcutsun. Bak çıkmaza girdi. Ateist ise bu mevcudu kadim, sabit, esas, değişmez, fail, kaynak kabul eder. Ama ateizmi 20. asırda çökerten kuantum fiziğidir. Çünkü biz lisede okurken madde parçalanabilir madde, atom neydi? Maddenin bölünebilir en küçük parçası diye okuduk. Odur, esas budur. Bundan başka ne arıyorsunuz? Bu Tanrı budur. Maddedir. Ama madde maddelikten çıktı, enerjiye gitmesi ateizmi çökertti. Kuantum fiziğinin en büyük darbesini ateizme vurdu. Tevhidçileri Nur-u Muhammedi'ye taşıdı. Maddenin arkasında bir yol olabileceğinin imkanını sundu bize. Diyoruz ki bu maddenin arkası var. Bu sabit değil. Ateizm diyor ki sondur burası. Bunun arkası yoktur. Kuantum fiziğiyle madde kışır olduğunu, dibi daha acayip olduğunu biz de zaten onu diyorduk. Bu mevcudun arkası daha muhteşem. Buraya takılma diyorduk. Bu sürettir, köpüktür. Bizi arkaya, yani bir fizikçim vardı hatırlarsınız. Suadiye Lisesi'nde ben de okudum orada. Bir şey vardı. Hocam vardı fizikçi. Çok acayip birisiydi ama. İnsaf ehliydi böyle. Bulamıyordu yani. Biz de falan. Ya hocam bunun arkasında Hasancım dedi. Hasancım bak. Hasancım. İnanmayacaksın ama söyleyeyim ben sana dedi. Ya önünü çevirmiştim yani. Senin inandığın kadar ben de inanmak istiyorum. Ama fiziğin, varlığın arkasından ufak bir ipucu olsa, bu varlıktan sonra bu varlığın arkasında bir varlığın olabileceği bir ihtimali bir şey olsa, ben senden fazla inanacağım. Kuantum fiziği o kadar Türkiye'de de genel değildi yani. 1978-77'yi anlatıyorum. Fazla bu kadar şey olmamıştı. Sonra ben telefon ettiğim zaman kuantum fiziği maddenin parçalandığını, maddenin asıl olmadığını, kışır olduğunu, esas olmadığını, lüp olmadığını. Hocam dedim ki ahirete, yani bu varlıktan başka bir alemin olabileceğini bir yolunu çıkmış olmuyor mu? İhtimal yok mu hocam? Ne ihtimali dedi. Kesinlik kazandı dedi. Ben inanıyorum Hasancığım dedi. Böyle bilmeni isterim dedi.
Yani madde ortadan çıkınca muhteşem bir alem karşına çıktı. Bizde zaten bu alem asıl değil. Bu kabuktur, kışırdır. Bu bir şeyin dışa vuruşudur. Suya buza kafayı takma, sudur. Suya kafayı takma, aşık odur diyorduk. Ha, demek ki ötelere bir ipucu olsa, ne ipucu? Korkunç bir yol açıldı. Öte, kuantum demek ötelere açılan rastlantısal değil, hayal değil, varsayım değil, kesin bir cadde. Tabii canım kesin. Yani o zaman ihtimal değil, kesin yani böyle bir alemin olabileceğini, niçin? Dibi yok ki bunun. Hatta en ateisti bile Higgs. Tanrı parçacığı demek zorunda kaldı. Bu kadar karmaşık, bu kadar acayip, bu kadar muhteşem ve mükemmel. Acayip bir şeye aralarında bir tane olması lazım bunu yöneten yani. Atomdaki proton gibi. O zaman Allah demeyince o parçacığa Tanrı parçacığı dedi. Tanrı'nın tezahür ettiği. Ondan sonra şimdi yeni, onu da bileniniz bir söyleyeyim, bilmiyor. Yani bu da esas değil. Bunun dibini kısmen aralamışlar demiyorlar. Yüzde CERN meselesinde %75 deneyden aldıkları bilgiyi paylaşmıyorlar. %75'ini. Ehli bana söyledi. %25, 35 civarı vermişler. Rastladıkları korkunç abi dedi, korkunç fizikçi, doçent. Korkunç şeylere geldiler dedi. Allah-u Alem ruhanileri yani neredeyse yani Higgs dediğine göre yani orada gördüğü bir şey var, şuurlu bir şey, bir mahlukun bir şeysi mi görmüş böyle? İki, bir şuurun, bir hayatın, bir aklın eserini mi görmüş ki bu durup dururken ona Tanrı parçacığı nasıl desin? Tanrı nasıl desin ona? İçtiği suya Tanrı nasıl desin ya? Dedi ki abi buldular dedi. Onu diyor deneyi şu anda durdurma, kısmen durdurmuşlar. Çünkü daha ileri giderse patlak verecek tevhid dini. Saklayamayacaklar yani. Bir anda kesinlikle durdurmuşlar. Çünkü benim kanım şuydu. Kuantumdan sonra bir daha parçalanırsa cinleri kesinlikle gözükecek. Cin. Cin ve melek gözükecek ya.
Ruhani aleme geçecek.
Geçilecek. Zaten Ustad da işaret ediyor. Bir şey de değil ya, biz hissen ve fikren geçiyoruz.
Belki de geçmişlerdir abi.
Tefekkürle. Kısmen aralamışlar, aralayanlar var. Çünkü ben de inanıyorum demiş İngiliz o şeyi. Durup dururken niye desin yani? Yumurta bir yere dayandı demek ki ben şey yapıyorum. <laughs> Kusura bakmayın.
İmtihan kalkmasın diye şey yapmış.
Allah var biliyor musunuz? Kesin ama.
Allah'a şükür ya.
Elhamdülillah. Kesin.
Allah var, Allah var diyorlar ya abi.
Şaka zannediyorsunuz bu sözü ama bilerek söylüyorum. Allah kesin var. Bunu bir diyebilirsen var ya, sıkıntın bile olduğu zaman. Allah kesin var.
Madem varım Allah da var.
Evet. Yani zanlarımıza sarmaladığımız için bedelini ödüyoruz. Zanlarımızın karşılığıdır sıkıntı. Zanlar şuhuttan kopmanın özellikleridir. Kesin var biliyor musunuz? Beyninize mesaj verin. Allah kesin var. İstersen bir tekrar et içine. Bak bir de bakayım. Bak beynin değişiyor mu değişmiyor mu? İster bak. Ben bunu bilerek söylüyorum. Bak ben diyorum, ben motive oldum. Allah var. La ilahe illallah demek gibi yani. Böyle acayip bir şey yani. Neyse. Aslan Ustad olmasaydın o zaman mücedditlik de olmamış olacaktı. O zaman niye alem kurdu? Olmazdı. Bu da yanlış bir mantık. Olmasaydın olmazdı ama muhabbet için. Alemde neyse gelelim ya.